Tüm gün oturmanın e, tehlikeleri nelerdir ki masa başı işi yapıyor birçok izleyicimiz de sonuçta. E, insanların çoğu da gününü oturarak geçiriyor çoğu zamanını. Bunun tehlikeleri var mıdır?
Çok. Yani insan vücudu e, hareket etmek üzere üretilmiş bir cihazdan farksız.
Nelerdir?
Rabbimiz bizi hareket etmek üzere yaratmış. Ve evrimleşme sürecimizde hareket ederek bu pozisyona gelmişiz. Yani iki ayağımızın üzerinde kalmak ve durmak zorundayız. Ve o iki ayağımızı ve bedenimizin diğer bütün eklemlerini, kaslarını, kemiklerini harekete zorlamak zorundayız. Bunu yapmadığımız zaman en iyi ihtimalle bir başka programda konuştuğumuz mitokondrilerimiz körleşmeye başlıyor. Yani kullanmadığınız mitokondri sizi terk ediyor. Kullanmadığınız bilgi siz nasıl bunamanıza yol açıyorsa, kafanızı, beyninizi çalıştırmazsanız kullanmadığınız kas eriyor. Kasıyla beraber kemiğiniz kullanmadığınız zaman eriyor. Netice olarak hareket etmediğiniz zaman kasınız eriyor, kemiğiniz eriyor, beyniniz küçülmeye başlıyor, göbeğiniz büyümeye başlıyor, insülin direnci devreye giriyor. Yani şu anda sizle ben konuşuyorken ortalama bir yirmi dakikayı geçtik. Benim quadriceps kaslarımda, quadriceps majör kaslarımda, kalça kaslarımda insülin direnci başladı.
Evet.
Çünkü kası kullanmıyorum ve kas insüline karşı direnç geliştirdi.
Değil mi?
Yani e, en iyi ihtimalle yirmi dakikada bir çok büyük bir özellik yoksa kalkıp bir beş on dakika tur atmanız lazım. Ve bu nedenle Osman Hoca size o üçlü tavsiyesinin birincisinde ne diyor?
Değil mi? beş on dakika en az.
Durma, düşme, üşütme.
Evet. Üşütme.
Durma bir numara. Durmayacaksınız. Yani durmak yok, yola devam. Hareket edeceksiniz. Fırsat buldukça çömelin, kalkın, eğilin, çekin, itin.
Değil mi?
Yani egzersiz yapın, esneme yapın, bir şeyler yapın. Ama hiçbir şey yapamıyorsanız yürüyün.